Din hizmetine adanmış ömürlerde bu hafta Selçuk Dini Yüksek İhtisas Merkezi Emekli Müdürü Doktor Ahmet Baltacı yer alıyor.
Dünyada en büyük insanlar peygamberler. Peygamberler insanlara din öğretmişler. Allah'a nasıl kulluk yapıldığını öğretmişler. Ahlak dediğimiz güzel huy öğretmişler. Binaenaleyh insanlara yapılacak en büyük hizmet dini hizmetlerdir. Bilmeyene öğretmek ve eksiği olan kişilere o eksiğini tamamlamak kadar güzel bir hizmet yok.
Din hizmetine adanmış ömürler, Perşembe akşamı saat yirmi birde Diyanet T V'de.